Açık açık.
Tamam. Evet. Elçi Sangu.
<laughs> Diyebilirsin.
<laughs> Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Harbiye'deyiz, Karsu var. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben ilk defa dinleyeceğim canlı olarak ama daha önce hem duruşunu bildiğim için hem de Karsu'nun müziklerini beğendiğim için zaten takip ediyordum. Ama bugün ilk defa böyle canlı canlı dinleyeceğim.
Harika. Yaz nasıl geçiyor İstanbul'da şu an?
Valla e, çok böyle bir plan da yapmadım açıkçası. Daha çok böyle sakinlik, resim yapmak falan, daha böyle bir e, ev hayatına geçtim. Dinlenmece yani bir şey yok.
Evde
Galiba zevk alıyorum. <laughs> Sakinlikten zevk alıyorum şu an.
Yaşta bir ilgisi yok.
Olabilir, bilmiyorum yani, otuz dokuz yaşına geldim bu arada yani.
Maşallah.
Ağustos'ta kırka merhaba diyeceğiz. Belki ondan da olabilir ama genel olarak ben zaten bir böyle özlemiştim o sakinliği. Koşturmuyorum, öyle takılıyorum.
Yaşın size kattığı en güzel şey nedir?
<laughs> Evet. Ee, sakinlik. Ee, her şeyi kafaya takmamak. Biraz daha böyle bir rahat olmak. Ee, daha özgür hissetmek diyebilirim.
Bugüne kadar neleri taktınız mesela?
Ben biraz şey biriyim ya, böyle hani aman o kırılmasın, bu üzülmesin derken en çok kendini hırpalayan insanlardanım. Biraz onları böyle azaltınca bir oh dedim ya, o kadar da sorun yokmuş.
Peki dönüm noktanız ne oldu bu kararı almadan önce? Bir şey olmadan.
Ee, bir süredir evet ya bir süredir böyle bir anksiyete yaşıyordum şiddetli.
Hı.
E, durduk yere gelen bir şey değil. E, terapiste danışınca tabii ki e, bazı şeylerin zihinsel olarak e, hiç olmayacak zamanlarda da ortaya çıkabildiğini öğrendim. Öyle bir sürece girdim. Öyle olunca da hakikaten ne gerek var bu kadar strese, biraz sakinlemek lazım diye kendimi öyle bir yere çektim aslında. Gayet bilinçli.
Mesleğin, mesleğiniz o zaman birazcık.
Yok yok, meslek değil. Mesleğim en şeyi yani. <laughs> En hafifi hayat, biliyorsunuz hayat koşulları her zaman kolay olmuyor. E, ama şey, mesleğimi severek yaptığım için o tarafta çok sıkıntı yaşamıyorum şükür.
Peki neler yapıyorsunuz?
Vallahi bu aralar resme sardım. <laughs> Resim yapıyorum deliler gibi. Evet.
Galeri düşünüyor musunuz?
Yok canım, o kadar prof olmadım. Daha e, beginner seviyesindeyiz.
Tamam.
Ama
Var mı böyle bir hedef peki?
yani ileride böyle güzel bir şeyler çıkarabilirsem gösterebilmeyi de isterim açıkçası.
Harika.
Çünkü seviyorum sanatın her kolunda olabilmeyi.
Film dizi olarak en son Prens'te.
Ya o <laughs> onu herkes soruyor.
<laughs> Evet, bak, çok güzel bir hani hikayesi var aslında.
Ben zaten e, Prens izleyicisiydim.
Hı.
Çok da beğendiğim bir işti. Giray zaten tanıyoruz hep. Yani güya ben zaten biz birbirimizi sektörel olarak biliyoruz. E, ben Giray'a tüm samimiyetimle bir mesaj attım. Elçin Sangu var, Elçin Sangu yok, çok ayıp oluyor diye şakalaştık. Ve Giray dedi ki gelmek ister misin? Dedim ki seve seve. Siz dedim bir şey yazın, ben gelirim. Yeter ki bir enstantane olarak görüneyim. O da onun üzerine çok sevindi. Ekip de böyle bir şey hazırladılar.
Peki ücret aldınız mı?
Hayır.
<laughs> Tamamen gönülden yaptığım bir şey.
Harika. Peki sizi izleyeceğiz mi yakın zamanda ana akımda?
Yani şu, hani böyle tabii ki hani hep öyle oluyor, gelen konuşulan bir şeyler oluyor ama tam böyle evet deyip içime sindirdiğim henüz bir şey yok açıkçası. Biraz böyle dişe dokunur bir şey olsun diye bekliyorum ama bakalım Türkiye koşullarını.
Rölantiye aldınız.
Evet, rolantideyim aynen öyle.
Aldınız. Harika. Çok teşekkür ediyoruz. Çok şıksınız bu arada.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Söylemeden geçemeyeceğim.
Sizin şıklığınız.
Bir görüntü alalım Elçin Hanım.
Tabii efendim, buyurun. Hepinize kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.